Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer muttasıl zamirleri anlatacağım. Önce bunları ezberlememiz lazım. Ezberlemezsek bu iş olmaz. Şu şekilde yazdım. Şuralar o ve onlar bölümü. Bunlar bakın isim, fiil, harfe bitişen zamirler. Biz daha önce munfasılları gördük. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne. Şimdi burada bunların isim, fiil, harflere bitişen şeklini yazdım. Huve'ninki hu oluyor arkadaşlar. Mesela onun kalemi diyeceksem kalemuhu, kitabuhu. Huma, hum. Hiye'ninki ha'dır. Kalemuha, o kadının kalemi. Ha, huma, hunne. Şu dörtlü bakın tesniyeler ve cemiler arkadaşlar. Aynı munfasıllardaki gibi. Bu sefer ente, entuma, entüm, enti, entuma, entünne'ye geliyorum. Ke, kuma, kum, ki, kuma, kunne. Son olarak ye ve na diyoruz. Kalemi, kalemuna diyoruz arkadaşlar ve bitiriyoruz.